Şimdi ne yapacağız Tommy?
Düşünüyorum. Senin bir fikrin var mı Niko?
Bir soygun planı yapacağız. Evet ama peki ya sonrası? Polis peşimizi bırakmaz Tommy.
Ben de o kısmı geçemiyorum. Aklımda birçok plan kurdum ama hiçbiri sonuca ulaşamıyor. Bu yüzden bu konuda birine danışmamız gerekiyor. Fikir alışverişi yapalım. Sonra da C J ile Trevor'a planı sunarız.
Aradığın adamların nerede kaldıklarını buldum Michael. Bu biraz can sıkıcı olabilir ama telefonlarını takip ettiğim kadarıyla en çok Trevor'ın evinde vakit geçiriyorlar.
Trevor'la bayağı samimi olmuşlar desene. Hey Trevor, o arkadaşlarınla aranı açsan iyi olur. Çünkü onlar iyi şeyler beklemiyor.
Canın cehenneme Michael. Sana kimse para falan ödemeyecek. Siktir git.
Orasını göreceğiz Trevor.
Bana artistlik yapma Michael.
Tanrı aşkına yine neler oluyor Michael?
Önemli bir şey yok Amanda. Sen boş ver. Bak bir şey olmadı, tamam mı?
Bir gün arabanda baygın bir şekilde bulunuyorsun Michael. Şimdi de biriyle tartışıyorsun. Tehlikedesin Michael.
Ben tehlikede değilim Amanda. Tehlike benim.
Yine böyle mi olacağız Michael? Her şeyi bizden saklayacak mısın?
Özür dilerim. Bak seni kırmak istemedim, tamam mı tatlım? Hadi gel buraya.
Telefonu kapatmadı salak. Sessiz ol C J.
Akşam çocuklarla beraber yemeğe gideriz. Ailecek güzel bir vakit geçiririz ha? Ne dersin tatlım? Artık bir şey gizlemek yok. Söz veriyorum.
Ne planlıyor moruk?
Ah, önemsiz. Akşam ailesiyle beraber yemeğe gidecekmiş.
O zaman ona bu akşam bir sürpriz yapalım Trevor.
Ne gibi bir sürpriz bu? Anlamadım.
Evini soyacağız dostum.
Nasıl olacak o iş peki?
Ben profesyonel bir hırsızım dostum. Hiç merak etme.
Dediğim gibi bir soygun yapacağız ama sonunu bir türlü getiremiyoruz.
Ne yazık ki bu konuda haklısınız. Nereyi soyarsanız soyun, polis peşinizi bırakmaz.
Peki soygundan sonra Avrupa'ya kaçsak yine de bizi bulurlar mı?
Bu ilk bakışta mantıklı gelebilir ama...
Ama ne?
Nereye kaçarsanız kaçın. Devlet sizi bulur ve istediği ülkeden rahatlıkla alır. Hiç kimse Amerika'ya kafa tutmak istemez.
Peki bir önerin var mı? Çok sağlam bir ekibimiz var.
Aslına bakarsan Tommy, sizin için çok güzel bir önerim var. Banka, kumarhane gibi yerleri soyduğunuz sürece asla özgür olamazsınız.
Çok temiz bir soygun yapsanız, peşinizde hiç delil bırakmasanız bile kendinize bir ev veya araba aldığınız zaman yetkililer tarafından hemen izlenmeye başlarsınız. Soyulan bir banka var ve paranın nereden geldiği belli olmayan bir grup insan. Ama devletin koruması altında olmayan bir yer soyarsanız, vergilerinizi ödediğiniz müddetçe kimse size karışmaz.
Peki böyle bir yer var mı? Devlete bağlı olmayan bir hazine.
Elbette var Niko, ama biraz tehlikeli.
Peki bu yer neresi?
Meksika'da küçük bir ada, uyuşturucu karteli.
Efendim, yeni bir gelişme var.
Bu salak araç kesmeyi yine beceremediyse sıkın kafasına gitsin.
Hayır efendim. Tommy Vercetti konağını geri almış. Sanırım eski gücüne geri dönüyor.
Peki orayı parayla mı almış yoksa zorla mı?
Kesin bir bilgimiz yok efendim ama dün akşam konaktan çatışma sesleri duyulmuş.
Tamam, akşama hazırlık yapın. Vercetti'ye bir hayırlı olsuna gidelim.
Anlaşıldı efendim.
Nasılsınız çocuklar? Sizi çok iyi bir restorana götürüyorum.
Kuş yuvadan ayrıldı C J.
Anlaşıldı. Kapılar kilitli Trevor.
Elbette kilitli. Profesyonelim demiştin. Hadi göster kendini.
Şehrin en iyi restoranı.
Restorana yeni girdiler. Bolca vaktim var C J.
Evet çocuklar, anlatın bakalım. Bir kız arkadaşın var mı Jimmy?
Bu seni ilgilendirmez.
Peki ya senin Tracy?
Bunu şimdi neden soruyorsun ki baba?
Çocukların üstüne gitme Michael.
Ne yani çocuklarımın sevgilisi var mı diye soramaz mıyım?
Bize bir açıklama yapman gerekiyor Michael. Kiminle ne gibi bir sorunun var?
Tamam, bir şey gizlemek yok. Kısaca bahsetmek gerekirse Trevor'ın bazı arkadaşlarının bana borcu var ve ödemekte zorluk çıkarıyorlar. Ama ne olursa olsun o parayı onlardan alacağım ve babanız size güzel bir yat alacak.
Neden tanımadığın insanlara borç veriyorsun ki Michael?
Borç vermedim. Onlara bir iş yaptım.
Sana arabanda saldıranlar onlar mıydı?
Akılları sıra beni korkutmaya çalıştılar. Ama beni henüz tanımıyorlar.
Hani bu işleri bırakmıştın baba? Tekrar başlamayacağına söz vermiştin.
Korkuyorum baba.
Bu çocuklar hep seni çekti kadın. Hep seni. İyice korkak oldular.
Ne kadar vaktimiz kaldı Trevor?
Henüz bir hareket yok. Olursa sana söylerim.
Huşuva'ya geri dönüyor C J.
Dönsünler bakalım. Zaten araba
Böyle. Buzdolabını bile çalmış aşağılık.
Neler olduğunu açıklayacak mısın Michael?
Görmüyor musun Amanda? Soyulmuşuz işte. Buzdolabını çalıp kapaklarını da bırakmış lanet olasılar.
Sana tehlikede olduğunu söylemiştim Michael. Her şeyimiz gitmiş, şu hale bir bak.
Böyle bir şey yapacaklarını nereden bilebilirdim?
Baba. Tüm eşyalarım gitmiş baba.
Benim de öyle. Oyun konsolum, bilgisayarım hepsi gitmiş.
Dert etmeyin çocuklar, yenisini alırım. Ve o pisliklere de bunun bedelini ödetmesini bilirim.
Hala vahşet peşindesin. Bizi hiçbir zaman anlamadın değil mi Michael? Ah!
Amanda!
Tam bir eziksin Michael. Bunu biliyorsun değil mi?
Laptopumda onca fotoğrafım vardı baba. Hepsi gitti. Mümkünse uzun bir süre görüşmeyelim.
Lanet olası Trevor. Sana bunun bedelini ağır ödeteceğim. Aşağılık pislik seni. Arkadaşlarına da sana da bu şehri dar edeceğim kahrolası.
Dostum, sen evi komple çalmışsın.
Profesyonel olduğumu söylemiştin.
Kesinlikle öylesin C J. Şuraya bir bakar mısın?
Hadi gidip Michael'ın paraları ezelim dostum.
Önce satmamız lazım ama.
O kolay.
Tommy Vercetti. Sizi tekrardan aramızda görmek güzel.
Sizi görmek de güzel Bay Daniel.
Uzun zamandır yoktunuz Bay Vercetti.
İşlerim vardı Bay Daniel.
Gücünüzü tekrar toplamanıza sevindim. Yokluğunuz bizleri de kötü etkiledi.
O yüzden mi haraç işine girdiniz?
Bundan rahatsız mı oldunuz?
Haraç işini bir daha yapmayacaksınız Bay Daniel.
Bu adam sizle mi Bay Vercetti?
Evet, benimle. Neden sordunuz ki?
Sadece meraktan. Hayırlı olsun Bay Vercetti. Daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz Bay Daniel.
Şu olanlara inanabiliyor musun?
Ne oldu ki patron?
Sami'nin yanındaki şu adam kardeşimin katili.
Yok artık.
O adam senden rahatsız oldu Niko. Bunu fark ettin mi?
Evet, fark ettim.
Daha önce tanışmış olabilir misiniz Niko?
Pek sanmıyorum. O adamı ben ilk defa gördüm.
Ne haber güzelim?
Tanışıyor muyuz acaba?
Bilmem, tanışmak ister misin?
Kalsın canım, abaza sevmiyorum.
Henüz beni tanımıyorsun.
Sence tanımama gerek var mı?
Kesinlikle var yavrum.
Eğer kör olsaydım, ıssız bir adada abazalıktan kıvranıyor olsaydım, yine de seninle birlikte olmazdım. Şimdi beni iyice anladın mı seni çirkin ördek yavrusu?
O kız kesinlikle benden hoşlanıyor.
Hangi kız?
Şu beraber oturduğumuz piliç vardı ya.
Nereden biliyorsun hoşlandığını?
Biliyorum işte. Gözler dostum. Gözler asla yalan söylemez.
Detaylı araştırma yapacağım. Ama soyacağımız kartel Meksika'nın en büyük kartellerinden biri.
Trevor ve C J olmadan bu işi yapamayız. Umarım onlar da bu işe onay verirler.
Verecekler. İşi mantıklı bulacaklarına eminim. Ama önce onlara iyi bir plan sunmamız gerekiyor.
Trevor, çık dışarı seni pis kancık. Ailemi benden ayırdı lanet olası. Sana bunun bedelini ödeteceğim.
Oh, başım lanet olsun. Hey C J, orada mısın?
Ah, Tanrım, neredeyiz biz?
Michael'ın paraları ezmek de ayrı bir zevk verdi ha C J.
Dostum, biz buraya nasıl geldik?
Benimle takıl, hayatını yaşa C J. Michael'ın evine girdiğindeki yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Dostum, bu Michael evini bizim soyduğumuzu anlar mı?
Anlasa ne olur C J? Hiçbir şey yapamaz.
Bilmiyorum dostum. İçimde kötü bir his var.
Hislerine güvenir misin C J?
Neden güvenmeyeyim? Her neyse dostum, yavaştan kalk da gidelim buradan.
Tanrı aşkına biz buraya nasıl çıktık?
Ne bileyim ben. Arabayı sen kullanıyordun. Tanrım neler oldu burada? Seni geberteceğim Michael. Michael! Seni geberteceğim lanet olası.
Yine ayrıldık. Bize hiç değer vermiyor.
Ne oldu da ayrıldınız Amanda?
O soytarı arkadaşıyla tartışmışlar. O da sürekli başımıza bela çıkarıyor.
Bazı şeyleri abartıyorsun Amanda. Birbirleriyle biraz tartışırlar, az sonra bakarsın ki barışmışlar. Klasik erkek kavgası işte. En fazla ne olabilir ki?
Kafatasından kadeh yapıp içinde şarap içeceğim lanet olası. Hemen aşağı in.
Evimden defol Trevor.
Neden aşağı inmiyorsun seni pis korkak? Ha? Aşağı in de kozlarımızı paylaşalım.
Onu evimi soymadan önce düşünecektin. Senin yüzünden karım beni terk etti.
Demek kaltak karın seni terk etti ha? Namusumuz beş paralık oldu. Kafasına bir tane sıkamadı. Eminim seni yine bir yerlerde aldatıyordur.
Lafını geri al.
Mezhebin Icardi'den bile daha geniş seni lanet pezevenk.
Hey C J, Los Santos'a geri dönüyoruz. Ama sizinle konuşmamız gereken önemli bir konu var. En kısa sürede buluşalım.
Trevor hadi gidelim. Tommy ile Niko geldi.
Seninle sonra görüşeceğiz kancık Michael. Sakın öleyim deme. Hadi gidelim C J.